Yüzüm gözükmesin. Gruplar. <laughs> Onu da yaptım ya. Neyse. Gruplar. Bütün gruplara atayım. Ben en iyisi. Öyle bir grup mu vardı? <laughs> Ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Size kalp. <laughs> Neyse dur ben kapatayım kamerayı. Ağlayan bir san... Ay. <clears throat> Birisi gelmiş. Selam. Kalk. <laughs> Canlıdayız. Canlıdayız. Küfür etme. Sakın. Selam de. <laughs> Selam de. Selam de. Evet. Bak. Aa, doğru diyorsun. Doğru düzgün söyle kankacığım. Aa. <laughs> Gelemem ablamlar var. Selam. Abone olun de. <laughs> Silah zoruyla. Abone olun de. <laughs> Yayına like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Sana niye? Sana niye olsun? Allah. <laughs> Şakalaşıyorum canım. Birazdan ağır yanlışlıkla. Onun için Snapchat'ten çıkıyorum. Gelme, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir dakika. İlacımı içeyim. Hiç kimse.
Yayına like atıp abone olursanız çok sevinirim. Lütfen yayından çıkmayın. 22 kişi var. Lütfen. Çekiliş yapacağım. PKXD çekilişi. Ve yorum yazarsanız çok ama çok sevinirim. Lütfen çıkmayın. Abone falan toplamaya çalışmıyorum. Sadece yorum yazan yeterli. 27 kişi var. Lütfen yazın. ASMR yapmıyorum. <laughs> 27 oldu. Bir dakika. Çok severim ASMR. Çok severim. Bayılırım yani. Yorum yazın lütfen. Şu an o kadar yalvarıyorum ki. Çekiliş yap. Başkaları çekiliş yaparken 400-800 kişi geliyor. Ama ben dur bir. Şart unuttum. <laughs> Şartlar sadece abone olup yayını beğenmek ve PKXD'de ne takip etmek. İsteyenler takip etsin, istemeyenler takip etmesin yayını. Dondu. Dondu mu? Bazen oluyor ya, bilmiyorum. Ben de çeviri mi açık? Niye böyle oluyor? Ay. Sanırım sadece aboneler modunu yapacağım. Git. Herkes aboneler. Tüm süreler. Bir dakika olsun. Ya da bu kadar iyi. Böyle neden mi yapıyorum? <laughs> Bir dakika. Ya. Lar, şartlar. PKXD Wanessa kanalına abone olmak. Toplu alsam ya. Yayına like atmak ve PKXD'deki yayınımı beğenmek. Tamam, bu iyi. PKX'de şey, ay yanlışlıkla yaptım. Hı. Bir dakikaya geçti, ondan yazamadım. E sen abone değil miydin?
Ne olunca şey olmuyordu sanki. PKX'de doğa ayıcığı çekilişi. Lütfen tutsun. <laughs> Arkadaşlarıma da attım. 9 kişi var şu an. PKX'de oynayanlar için çok güzel bir çekilişim var. Evet, giriş böyle olsun. PKX'de doğa ayıcığı çekilişi. Şartlar yazıyor zaten. Görürsünüz. <coughs> Kendimi de ekleyeyim buraya. Duru'yu da eklesem mi ya? Neyse. O siler oyunu. Bir dakika yorumlar. Heh, gözüküyormuş, pardon. Hayır yaptım. Ben aboneyim zaten ama süresi vardı. Bilmiyorum ya. Sonra kapattım bir dakika galiba, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Yorum yazar mısınız lütfen? Ya niye tutmuyor artık? Kanalımı mı unuttunuz? Ne yaptınız? Hayır. Lütfen. <laughs> Öyle bir yalvarıyorum ki şu an. Kimse yok. Maalesef. 4 kişi. Neyse 2 kişi de iyidir. Şu an başka birisi yorum yazsa havaları uçacağım. <laughs> O kadar değil. Bu kadar kişiyle de olmaz ki. Olmaz, video yapacağım. Ne yapayım şimdi? Çekiliş var. Videolar daha çok tutuyor. Aslında canlı yayından tutması gerekiyor da bilmiyorum. Bu da ne? <laughs> Ne? Dilan. <laughs> Dileniyorum, yok. Kimse yok. Yayın dilenmekle mi geçecek? 3 beğeni var ama benimki sayılmıyor ya. Neyse. 6 kişi var. Lütfen. <laughs> Tamam. Ya istemek işte, tamam. Anladım ben seni.
Uzun zaman sonra canlı yayın açmak böyle bir şey herhalde. Eskiden bayağı kişi gelirdi. Canlı yayınlarıma arkadaşlarım falan. Şimdi kanalımı unuttular. Unuttular herhalde. Ve daha çok keşfete düşüyordum. Bir kişi var şu an. Çekiliş yapamıyorum. Ne yapayım? 4 kişi var. Şu an bekliyorum. Of. PKX'de oynayan yok mu aranızda? Abone olanlar hariç. O kadar kötü değildi o hiç. Küçücük şey. Çekiliş yapanlar bile o kadar çok like alıyor ki. Hadi like bırak da kişi gelsin. <laughs> Sanırım canlı yayını kapatacağım. Neyse, teşekkürler. Abla ben. Selam, hoş geldin. Tamam. Adına ne yazayım? Ne yazmamı istersin? Bazen yorumlar gözükmeyebilir burada. Of, çok az kişi var. Neden böyle? Akşam daha çok kişi. Bir ki gece yarısında mı 12'de mi ne açmıştım? 40 kişi geldi. <laughs> Şakasız. Eski yayınlarıma bakarsınız görürsünüz. Canlı yayınlarımı. Of. Ben canlı yayınlarımı silmiyorum. Yani. Hayret. <laughs> Komik. İronisi mi dedim? Kendisi biraz garip. <laughs> Garip biri. Yeşim. Selam, hoş geldiniz. İsminizi söylüyorsun. Evet. Ya istediğiniz Yeşim. Sesim duyuluyor mu bu arada? Bir dakika, neydi? <laughs> Bir şey yaz göreceğim bir dakika. Bir şey yazın, bakacağım, yazacağım isminizi. Yorum gelmiyor. Of.
Böyle mi olacak? Bayağı kişi yazmıştı işte. Gelmiyor nedense. Ne? Öyle mi? Evet. Hurey. Please. Yanlış yazarsam da kusura bakma. Hurey. Başka kimde? Bir dakika. Çıkıp girmek zorundayım o zaman. Yeşim. Tamam. Ama şartları okursanız sevinirim. Şartlar PKXD Vanessa kanalına abone olmak ya da ben topluluğa etiketleyeyim onu. Kesin çıkmaz. Yeni kanal olduğu için. Ay Elif kanalı ne alaka ya? Nasıldı bu? Ha bu. Dur. Ben buraya etiketledim topluluğa. Bu kanala abone olmak ve yayını beğenmek. Sadece bu kadar. Çok şey istemiyorum. Okudum. Tamam. Bir dakika. Aa, donuyor bir de. Yeşim. Tamam. Canlı yayını buradan açtım çünkü burada daha çok fazla abonem var da ve daha çok kişi gelir diye umuyordum. Da değilmiş maalesef. Ay sesim yoruldu. <clears throat> Beni gör. Görüyorum. Okuyorum, merak etmeyin. Bu hesabıma abone değil de bu hesabıma olun lütfen. Bunu biraz çoğaltmak istiyorum. Yerim. Ne? Bir el, nasıl o kadar abone? Aa, ne? <coughs> Kusura bakma, hastayım da onun için. Ay. Çok konuşunca daha çok hasta olacağım da olsun sizin için. Ne zaman açıklanır? Biraz daha kişi toplamaya çalışıyorum. Ona göre bakacağım. Zaten söylerim toplulukta falan. Ya da bir video halinde ya da canlı yayında falan. Ama orada söylerim. O kanalda. <clears throat> Bu arada ayıcıkları kendim aldım. Kendim alıyorum artık. Para ödemeye izin ver. <laughs> Ya kendim ödüyorum aslında. Şu an reklam gibi olmasın da hani bilmeyenler için anlatırdım da. Selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. PKX'de yüklüyorum. Ha, teşekkürler. Yedek hesabım. Kimi? <laughs> Bakalım. Çekiliş yapıyorum. Bir dakika. Canım abone olmak istedim. Ayıcı çekilişi yapıyorum açılırsa. Şartlar topluluğumdaki kanala abone olmak ve bu yayına beğeni atmak. Sadece o kadar. PKXD'den takip etmek isteyenler takip edebilir. Onu es geçiyorum. Ay. Ben sanırım yanlışlıkla bir şey yaptım. Ha, böyle yapmışım. <laughs> Pardon. Pardon. Yine yorumlar gelmiyor böyle. <laughs> Sakinim. Ama olamıyorum. 16 kişi geldi. Hoş geldiniz. Hey bak ismim ben huysuz. Aa. <laughs> Ne? Ya sen şaka yapıyorsun. <laughs> 7 abone nasıl oldun? Evet. İsim güzel. <laughs> Ben bu telefonda hileli oynamıyorum ama tablet oynuyorum. Söz verdim, sözümü tutarım. Tamam. Söz verdim mi bilmiyorum o kadar da. Ben de sözümü tutarım. <clears throat> Çekiliş yapıyorum da. İlk bir dakika. İlk. Bayağı çok yazmış. <laughs> Burada sabitleyemiyorum ya. Ay. Benim sesim niye erkek gibi çıkıyor? <laughs> Şu an yeni fark ediyorum. Kızım ben. Kızım. 100 abone. Ay şaka gibi. Ay teşekkür ederim. Canlı yayına kadar 100 abone olur muyuz demiştim. Teşekkür ederim. Sağ olsun. 100 abone olmuşuz. Lütfen çıkmayın abonelikten. Bu hesabımdaki ne olur.
Oh, mutluyum, tamam. Geçti. Hastane. <laughs> Mutlu oldum. Ay teşekkür ederim. Teşekkürler. Abla evrim değişti, erkek oldu. <laughs> Ya sesim biraz öyle Özer. Şartları okuyup yapınca isminizi yazıyorum. Şartlar PKXD Vanessa yani topluluğumdaki kanala abone olmak ve yayına like atmak ve PKXD'deki yönümü beğenmek. Beğenmek yazmışım, takip etmek olacaktı da PKXD'de yönümü beğenmek sorun yok. Sadece o topluluktaki kanala abone olup yayına beğenirseniz sevinirim. O kadar. Snap at. Snap topluluğunda yazıyordu sanki ya. Birazdan atarım. Unutmazsam söz vermeyeyim. <laughs> Severek. Yusuf Tekin tebrik eder. PKX'de doğayıcı çekiliş. 10 kişiyiz. Yay. Şartlar topluluğumda etiketlediğim kanala abone olmak, yedek hesabımı PKX'de onu büyütmek istiyorum. Ve yayını beğenmek. Ay, konuşmam biraz yavaşlamış olabilir çünkü yoruldum. O şartları yaptıktan sonra isminizi yazabilirsiniz. Zaten çoğu kişiyi toplamaya çalışıyorum. Biraz daha kişiyi toplamaya çalışıyorum. O zaman tarih belirleyeceğim. Şu an belirlemedim tarih. Toplayayım öyle ben belirleyeceğim. Hoş geldin Asya. <laughs> Ne alak? Ne yaptın Can? Uzun bir sessizlik. Kanka ne yaptın? <laughs> Hoş geldin Eda, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Tövbe. Ay, gelmenize çok sevindim. Yayına beğeni atar mısınız? Yeni gelenler. PKXD'de doğa ayıcı çekilişi yapacağım. Ama bayağı bir kişi toplamam lazım. En az 20 kişi falan olabilir, bilmiyorum, ya da 30 kişi. En fazla zaten 50 kişi burada yazıyor. 50 kişiye kadar olabilir yani de sanmıyorum o kadar olacağını. Çekiliş şartlar Topluluğuma etiketlediğim kanala abone olmak. O benim PKXD hesabım. Yeni. Orada büyümeye çalışıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum kanalı. Ve yayına beğeni atmak. Yayını kapatmam lazım. Yarın görüşürüz. Yine açarım. Sizi seviyorum.